İhtiyaç taşıt ve konut kredisi çekenlere para iadesi müjdesi geldi. Kredi çeken herkes ödedi. 1580 TL para iadesi için başvuru başladı. Özellikle de pandemi döneminde verilen ucuz krediler ile kredi çeken kişi sayısı rekor seviyeye ulaşmıştı. Ekonomik olarak ay sonunu getirmekte zorlanan kişiler bankalardan kredi çekmeye koşarken bankaların kredi masrafları da katlanarak arttı. Bazı bankalar pazarlama taktiği olarak kredi faiz oranlarını düşük gösterirken yüksek tutarda kredi masrafı tahsil ederek bu açığı kapatma yoluna gidiyordu. Sonunda tüketici lehine emsal karar açıklandı. KREDİLERDE HAYAT SİGORTASI ZORUNLU MU? Bankadan kredi çekmek isteyen kişiler için yasal olarak hayat sigortası yaptırma zorunluluğu bulunmamaktadır. Ancak bankalar son dönemde kendi sigorta şirketlerini ve markalarını kurdukları için müşterilerinden hayat sigortasını zorunlu olarak istemeye başlamışlardı. Bu nedenle önemli bir emsal karara imza atıldı. Karar hakkında yorum yapan Avukat Cansu Bektaşlı, bankalar kredi alırken genel işlem koşulu olarak sözleşmelerine bu hayat poliçelerini ekliyor. Tüketici ise bu işlemleri tam bilmediği için krediyi çekmek zorunda kalıyor. Vatandaşlarımız böyle bir durumla karşılaştığı zaman ilk önce bankaya gidip hayat poliçesinin iadesini talep etmeli. Ardından tüketici hakem heyetine başvuruda bulunmalı. Bir de vatandaşlarımız şunu bilmeli ki tüketici dava için harç ödemekten muaf. Çünkü vatandaşlarımız dava açarken, bir de dava açmak için para mı vereceğim, diyor. Yine bu süreçte vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken konulardan biri ise kredi çektikten 30 gün içerisinde şikayetin gerçekleştirilmesi gerekiyor, diyerek açılan dava sonrasında ihtiyaç kredisi çeken müvekkiline bankanın 1580 TL para iadesi yaptığını belirtti. Böylelikle süre şartına uyması durumunda bankadan ihtiyaç, taşıt ve konut kredisi çekerken ödenen hayat sigortası para iadesi için vatandaşların hakkını araması yeterli olacak. Süreci sonuna kadar götüren kişiler bankalara ödemiş oldukları parayı geri alacaklar.